Efendim, inşaatın en önemli kollarından birisini de hafriyat ve yıkım işleri oluşturuyor. Tabii ki biz dışarıdan izlediğimiz bu işlerin içeriğini merak ediyoruz. Dolayısıyla bu işi uzmanından dinleyeceğiz şimdi. Yanımızda Güven Bey bulunuyor. Nasılsınız Güven Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun sizden.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii biz Türk toplumu olarak özellikle de dışarıdan izlediğimiz hafriyat işleri çok böyle keyifli olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten öyle mi?
Evet, izleyişi çok keyifli <laughs> ama çalışmalar bir o kadar da zor inan ki. Hem tehlikeli hem riskli bir sektör. Çünkü iş makineleri çalışıyor, kamyonlar çalışıyor, kaya deliciler, kırıcılar falan. Özellikle kentsel dönüşümde yıkım yapılırken gerçekten çok risklerle karşılaşıyoruz. Bu işin zaten birinci kuralı çevre güvenliği ve bütün emniyeti almak.
Evet, iş güvenliğinin en ön planda olduğu bir sektör.
Kesinlikle buna çok dikkat etmek gerekiyor. Biz de firma olarak zaten bizi sektörden ayıran, ön plana çıkaran çevre güvenliği ve iş güvenliği diyebilirim. O konulara çok hassasız, hassasiyetle üstüne gidiyoruz. Bütün belgelerimiz o konuda tam. Kendi bünyemizde bulundurduğumuz iş güvenlik uzmanları olsun, çevre yönetim uzmanları olsun. Bunlarla çalışıyoruz. Onların bütün öneri ve görüşlerini dikkate alıyoruz. Zaten onların kontrolünde iş yapıyoruz. Her şantiyede mutlaka bir fenni mesul mühendisimiz, mimarımız, bu konuda tecrübeli olan arkadaşımız vardır, bulunuyor.
Evet. Zaten devlet olarak biz de bu konuya son zamanlarda yapılan kazalarla birlikte biraz daha ehemmiyet göstermeye başladık. Fakat tabii ki sizin gibi çok dikkat etmeyen firmalar da oluyor. Maalesef buradan da onlara tabii örnek olacaksınız bu anlamda. İş güvenliği, işçilerinizin güvenliği çok önemli.
Kesinlikle iş sağlığı, iş güvenliği önemli. Zaten son yıllarda dediğiniz gibi devlet de bu konuda çok dikkatlice firmaları takip ediyor. Hem belgelerin olsun hem sahada birebir takiplerin olsun yapıyorlar. O konuda, yani bu konuda biz memnunuz. Hani devletin bu kadar çok işin üzerine düşmesi, belediyeler, yerel yönetimler bu konuda çok hassas davranıyorlar. Biz de bunlara uymaya çalışıyoruz. Uyuyoruz da zaten.
Evet. Şimdi Güven Bey, ortada bir başarı var. Dolayısıyla bu başarının sırrını da merak ediyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Tabii izleyicilerimiz tanık olmadılar ama sohbetimizde mesleğe 9 yaşında başladığınızdan bahsettiniz.
Evet.
O günden bugüne nasıl geldiniz?
Bizim aile şirketi, abimin başlattığı bir firma. Küçük yaşta da biz de onun yanında yetiştik, çalıştık. 9 yaşından beri sektörün içindeyiz. O günde bugüne kadar birçok büyük projelerde hem şehir içinde hem şehir dışında ve yurt dışında da projeler yaptık bu arada. Bizim ana dalımız, asıl işimiz bizim yıkım, hafriyat ve kentsel dönüşüm. Dönem dönem Devletin, büyükşehirin, belediyelerin altyapı işlerini falan da yaptık. Ama asıl işimiz bu. Bunun yanında kendimiz yapsat, kat karşılığı müteahhitlik işleri falan da yaptık. Son 2 senedir yapmıyoruz. Nasip olursa biraz daha piyasalar düzeldiği zaman ona tekrar başlayacağız. Ama yıkım ve hafriyette sektörden gerçekten iyi bir firmayız YMK olarak.
Evet.
YMK firması asıl 1989'da kuruluşu. 1994'te tam olarak kurumsal bir firma olarak yoluna devam etmiştir. İstanbul'da ve ülkemizde önde gelen firmalarla çalışma fırsatı bulduk. Çalışıyoruz, hala da devam ediyoruz. Başarının asıl sırrı doğruluk, dürüstlük ve işini zamanda yapmak. Müşterilerle gerçekten her konuda iletişim halinde olmak, hani birbirini üzmeden, ezmeden <laughs> bir laf var tabir, işe devam etmek.
Kesinlikle öyle.
Biz de öyle yani esnaf gibi davranıyoruz. Hani ne kadar büyüsek tevazu olarak, insan olarak o kadar küçülmeye çalışıyoruz. Müşteri veli nimetimizdir.
Yani işlerde büyük şeyler başardığınız için aslında bunlar kuvvetli referansları da doğuruyor. Şimdi baktığımız zaman gerçekten büyük firmalarla çalışıyorsunuz ve İstanbul'da bu işi yapıyor olmak da biraz daha çetrefilli sanıyorum.
Evet. Kesinlikle tabii İstanbul'un trafiği olsun, zorlu çalışma şartları olsun.
Döküm alanı da çok sınırlı.
O da çok sınırlı. Zaman zaman onların sıkıntılarını da çekiyoruz.
Hı hı.
Ama en önemli olan bizde sabah 10'dan sonra araçlar trafiğe çıkabiliyor. Akşam 4'ten sonra çıkamıyor. Gece 10'dan sonra izin veriyorlar. Ondan sonra da şehir içinde çalışamıyorsun.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Yani bir de öyle bir sıkıntı var. Ama buna rağmen yine de işimizde memnunuz, çalışıyoruz. Çok şükür yani hamd ediyoruz bu günümüze de işimize de.
Evet, öyle. Peki tabii piyasada dediğiniz gibi farklılıklarınız var, ayırt edilen özellikleriniz de var. Bunlar da sizin tercih edilmenize sebep oluyor. Ama bunun dışında çalışma prensiplerinizde olmazsa olmazlarınızda neler var Güven Bey?
Kesinlikle. Öncelikle iş sağlığı, iş güvenliği.
Hı hı.
En birinci önceliğimiz bu. Ondan sonra müşteri memnuniyeti gelir. İşinizi düzgün, temiz yaptığınız zaman, zamanda teslim ettiğiniz zaman, biraz da fiyat politikanız da uygun olduğu zaman mutlaka her müşteri size tercih edecektir. Ama fiyattan ziyade iş sağlığı, iş güvenliği, çevre yönetime çok önem veriyoruz. Bu bence bizi daha ayıran bir kavramdır başka sektörlerde veya rakip firmalarımızdan. Bunlara çok önem veriyoruz.
Evet, ön plana taşımış oluyorsunuz işinizi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi dışarıdan bir izleyici olarak bakıldığı zaman devasa araçlar kullanılıyor.
Evet.
Peki bu işte araç filosu sahip olmak avantaj mıdır? Siz böyle bir avantaj yaşıyor musunuz?
Tabii ki avantaj da var, dezavantajları da var ama Her firma kendine yetecek kadar, iş yapabilecek kadar aracı olması tabii ki iyi. Bizim yetmediği zaman kiralama yollarına gidiyoruz. Bir sürü altımızda çalışan taşeronlar, iş makineleri, kamyonlar, araç filosu olan arkadaşlarımız var, nakliyeciler. Onlarla da çalışıyoruz uyum içinde. Burada hani çok büyük bir araç makine parkın vardı, çok büyüksün anlamına gelmiyor. Önemli olan iyi firmalarla çalışmak, düzgün çalışmak, işini kazasız belasız zamanında yapıp teslim etmek en önemli konulardan birisi. 5 tane şantiyem var. Benim araç gerecim 2 şantiye yetiyor ama 3 tane şantiyede boş durmuyor.
Evet.
Yine kiralık araç gereçlere devam edebiliyorum ve bunu benim müşterilerim de biliyor. Çalıştığımız müteahhitler, iş firmaları da biliyor bunu. Niye tercih ediyorlar? Zamanında işini teslim ediyorsun, düzgün çalışıyorsun, verimli oluyorsun firmaya, verdiğin taahhütü yerine getiriyorsun zamanında. Bunlar da önemli olan noktalardan birisi.
Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Güven Bey'le inşaatın en önemli kollarından birini konuştuk. Şimdi yeniden sözü İvana Sert'e bırakıyorum.